Herkese merhaba arkadaşlar, ben de Okan Cer. Ee, arkadaşlar bugün sizlerle Instagram takipçi hilesini göstereceğim. Ee, arkadaşlar ilk olarak şimdi bir, birincisinde, yani iki tane sitemiz var. Birincisinde dört yüz takipçi, altı yüz beğeni, üç yüz yorumum var. Diğerisinde ise iki yüz beğeni, iki yüz elli takipçi, iki yüz beğeni, iki yüz elli beğeni, beş yorum var. Arkadaşlar şimdi bizimki zaten takipçimiz var. Hiç fotoğrafımız yok ama. Daha önce yapmadım onda. Arkadaşlar dört yüzün hepsini göndermeyelim. Baş, ilk baş iki yüzü gönderelim. Şöyle direkt şunu yüz yapalım. Arkadaşlar yüzer yüzer gönderin. Yani yüz yapın. Bir dahakine yüz elli yaparsınız. Bakalım geliyor mu? Gördüğünüz gibi arkadaşlar geliyor. Bir daha bakalım. Geliyor. Evet, şu an durdu mu? yüz tane geldi diyor. Bir de elli şuraya koyalım. yüz elli tane de gönder. yüz tane buraya gelmedi ama. Devam etsin bakalım. Şimdi kaç oldu? altı yüz yetmiş yedi, altı yüz seksen yedi, şey yetmiş sekiz, ne seksen yedisi nereden çıktı? Kaç tane kaldı? yüz on üç. Şöyle bunları da atalım. Arkadaşlar ilk defa yaptığınız için e, şuralar in, inecek zaten. Biliyorsunuzdur. Nasıl yok kardeş? Şunu bir yenile ya. Tamam, sen onu yaparken biz de şu dört yüz yapalım. Arkadaşlar dört yüz veriyor burası. Hadi şöyle bir iki yüzü gönder. Veya sen yüzer yüzer gönder bize. Aksi şey bir şey olmasın diye. Sen de yüz tane gel bari. İkisinden de yüzer yüzer gönderiyoruz arkadaşlar şu an. E, ne oldu kardeş? Abi yüz tane de anında gelemez ki. yedi yüz on dokuz. yedi yüz on dokuzda kaldı. Arkadaşlar bu siteye iki dakika şöyle bir kalsın. yüz daha gönder bakayım.
Arkadaşlar bu takipçiler size gelecek. Ee, biraz beklemeniz lazım. Hemen hepsi gelmiyor. iki yüz kalmış. Hey lanet olsun. elli gönderelim bundan sonra. Böyle yapalım, hepsi gelsin. Şimdi niye bu gelmiyor? elli bir yap bakayım. Bu site herhalde arızalı arkadaşlar. iki yüz tanesi buradan geldi herhalde. Bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sekiz yüz altmış altı oldu. sekiz yüz altmış yedi. sekiz yüz altmış yedi kaldı. Buradan iki tane niye geliyor abi, anlamıyorum. on bir yaz bakayım. Arkadaşlar bir de hemen bir tane resim yükleyelim Instagram'a. Nerede Instagram? Telefonda yok ki, Instagram var. Varmış. Ya ne oluyor abi, niye gelmiyorsun yani? Ekle bir tane resim. Resmim yok. Şu an arkadaşlar resim yok, bir de saçım bozuk, kendimi çekmeyeceğim. Arkadaşlar resmi çektim, şimdi bir düzenleyip Instagram'a koyayım. Tabii kendimi çekmedim. Tamam, ileri. Arkadaşlar Instagram'a resmimiz yükleniyor. Arkadaşlar şu an bu siteye koymayacağım. Ee, bunu koymuyoruz. Bunu e, ben kontrol edeceğim. Bunu ayıralım diğerlerinden. Ha, burada altı yüz beğeni diyor. Evet, şimdi bakalım kaç takipçi düşecek. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar yerin fotoğrafını çektim. Bir de şunun hepsini bir anda gönderelim. Arkadaşlar fotoğraf şimdi arkadaşlar gördüğünüz üzere sıfır beğeni falan var. Hemen ne sıfırı deyip arkadaşlarınıza şöyle de yapabilirsiniz. Ne yaptım oğlum? altı yüz. Gelmesini bekleyelim. dört yüz kalmış. iki yüz kaldı.
Ve bitti. altı yüz tanenin hepsi geldi mi diye şimdi kontrol ediyoruz. Şu an altı yüz iki tane gelmiş arkadaşlar. iki tane fazladan gelmiş. Olsun. Şimdi bir de arkadaşlar her gün buraya yeni yeni krediler geliyor. Yani her gün yapabilirsiniz takipçi. Şimdi arkadaşlar yorum kısmından hemen şuraya tıklayıp veya kendiniz de buradan ekleyebilirsiniz. Arkadaşlar bakın şimdi. Tamam lan yeter oğlum. Lan yeter lan, hepsini bunlardan gönderme, manyaklaşma. Evet arkadaşlar şöyle yorumlarımız gelmiş mi diye kontrol edelim. beş tane yorumumuz gelmiş. Gördüğünüz üzere geliyor. Evet, bunları silip şöyle çarpılara basıp kendiniz de buraya ekleyebilirsiniz. Yeri böyle yapabilirsiniz arkadaşlar mesela. Ama Enter'a tıklamayın, ben yanlışlıkla tıkladım. Yerine çekiyorum deyip arkadaşlar şöyle şuraya tıklayıp e, böyle bir yere tıklayıp işte şuna gönder butonuna tıkladığımız zaman gönderiyor arkadaşlar. Şöyle beş yorumumuz var. Gördüğünüz üzere arkadaşlar geliyor böyle. Şimdi şöyle bir bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar bakın dondu kaldı böyle. Herhalde bir, bir kere daha tıklayalım. Evet arkadaşlar donmuş kalmış ve hep böyle olacak. Bu ne diyor ya? Tam ekran yap. Hah. Tam ekran alsın ya. Hı. Böyle arkadaşlar işte dondu kaldı. Ha, burada var ya. İstediğiniz kadar atabilirsiniz arkadaşlar. Mesela şöyle C T R L C böyle yapıp göndere tıkladığınız zaman da oluyor. Geliyor arkadaşlar böyle. Bakalım şimdi. Lan ben yanlış yaptım, bir dakika. Geri gel. on dört yorum gelmiş. Bir de arkadaşlar bakın bir beğeni daha gelmiş. Tamam arkadaşlar. Bir de neyse arkadaşlar videomuzun da burada sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.